Kompetan'a hoş geldiniz. Euro iki bin yirmi macerası on bir Haziran'da İtalya-Türkiye mücadelesiyle başlayacak. Biz de Erman Özgür ve Müjdat Muratoğlu ile birlikte A grubunu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Valla heyecanlıyız yani artık kısa bir süre kaldı. Büyük bir heyecanla, merakla bekliyoruz turnuvayı. Onun dışında iyi yani. Yaz geldi. Koronavirüs süreci biraz e, yumuşadı. Erman çok şikayetçiydi bu durumdan. Kendisi çok özlemişti e, dışarıda yemeği içmeyi. O yüzden Erman'ın moralini yüksek görüyorum ben.
<laughs> Var mı? İlk organizasyon ne zaman?
Valla Perşembe günü güzel bir organizasyon gözüküyor, yakın yakın.
Aa, bayağı yakın bir tarihe yapmışsınız. Hiç zaman kaybetmeden süper.
Biraz e, Tivibuspor'da basketbol ekibiyle birlikte sezon finali aslında sezonun serinin bitmesiyle birlikte genel bir organizasyon gibi gözüküyor.
O zaman başlayalım. Ee, A grubuyla başlayalım. Ee, milli takımımız hazırlık mücadelelerini iyi bir şekilde geçirdi. Moralliler, en önemlisi de iyi bir jenerasyon yakaladık Erman. Hem gençlerden oluşan hem de yaşça olgun, e, futbolculardan oluşan güzel bir jenerasyon yakaladık. Önce milli takımımızın o enerjisini, havasını nasıl buluyorsun?
Çiğdem, şöyle başlayalım bence. Bizim milli takımımızın oynayacak ideal on biri de kulübesindeki önemli isimleri de çok başarılı bir sezon geçirdiler.
Hı hı.
Bence en büyük avantajımız bu. Yani özgüveni ve potansiyeli yüksek bir milli takımımız var. Bunun dışında bu oyuncuların profil olarak saha içi liderliğini kolay ele alacak olabilmesi de yine başka bir avantajımız. Şenol Güneş çok önemli bir avantajımız. Tek sıkıntımız korkutucu bir performansla grup maçlarında gelen İtalya'ya karşı kendi sahasında oynamak. Bunun dışında bir dezavantajımız yok. Bu tip maçların ilk yarım saatinin çok belirleyici olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun bize o iki bin sekizde ilham veren milli takımla benzer özellikte kolay pes etmeyen ve yenilgiyi kabul etmeyen de bir milli takımımız var. O yüzden işin heyecan kısmında Müjdat'a ben de katılıyorum.
Müjdat, baktığımızda, e, en genç yaş ortalaması bizde. Gruptaki diğer takımlara baktığımızda, gruptaki diğer takımlar da bizim milli takımımızı da izleyip acaba keşke Türkiye bizim grupta olmasaydı diyorlar mıdır? Ne diyorsun?
Yani sonuçta buraya katılan bütün takımların belirli bir e, potansiyeli, belirli bir güç dengesi var. Bir de Avrupa'da, dünyada da bunu iki bin on altıda da gördük aslında biraz. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda da gördük. O ülkeler arasındaki devasa farklar ortadan kalktı. Yani iki bin on sekiz Dünya Kupası'nı kazanan Fransa'nın oyun içerisinde mesela çok üretken olamadığı birçok maçı hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Yani yine işte Arnavutluk gibi, Macaristan gibi, Slovakya gibi, işte Kuzey İrlanda gibi, Galler gibi daha önce Avrupa sahnesinde çok yüksek seviyelerde yer alamamış ülkelerin bile rakiplerini kısıtlayabildiği, onlarla başa baş mücadele edebildiği bir dönem aslında.
Hı hı.
iki bin ondan bu yana böyle. O yüzden Yani milli takımımızın da belirli bir hacmi var. İsviçre'nin de var, Galler'in de var, diğer gruplardaki takımların da var. Yani sivrilen kadrolarıyla elbette üç dört ülke var ki onlardan biri bence İtalya ama diğer gruptaki takımların birçoğu birbirine denk bence.
Hı hı.
Elbette hani Finlandiya vesaire daha düşük profil ülkeler var ama yani en az bir on takım birbirine denk diyebiliriz.
Hı hı. Şöyle bir Erman, yirmi bir yıl öncesine gittiğimizde Euro iki binde yine on bir Haziran'da yine İtalya ile karşı karşıya gelmiştik. Bu sefer iki bir mağlup olmuştuk ama şimdi ilk maçımız İtalya'dan bir puan bile alsak bize o moral motivasyon açısından yetecek, senin de dediğin gibi.
Yani puan ya da puanlar bir sonraki maçın hikayesini çok değiştiriyor.
Hı hı.
Yani kazanmak zorunda olduğu maçlara çıkmakla bir puan iyi olduğu maçlara çıkmak arasında çok fark vardır futbolda.
Hı hı.
Bize şu anda İtalya maçında elbette ki mağlup olmamak yeter diye düşünüyorum. Bu arada çok çekineceğimiz bir şey söz konusu değil. Hani en azından milli takımımızın on birine bakınca. Şimdi Çağlar'ın Premier Lig'in en iyi stoperlerinden bir tanesi olduğunu düşünürsen sezon içerisinde kimden çekinecek ki? Burak Yılmaz Lille şampiyon yapmış bir santrafor olarak ya da Uğurcan Çakır transferin bence kaleci anlamında gözdesi olarak bizim milli takımımızın içerisinde o kadar iyi sezon geçiren ve sıçrama ihtimali olan oyuncular var ki Yusuf Yazıcı onlardan bir tanesi.
Evet.
Bu oyuncularla bizim herhangi bir takımdan çekinmemize gerek yok diye düşünüyorum ben.
Şimdi dediğin gibi tek tek oyunculara baktığımızda da hepsi kariyer sezonlarında olan oyuncular.
Hem o var, bir ekleme yapayım. Biz bu zamana kadar katıldığımız bütün büyük finallerde bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası'ndan son katıldığımız Avrupa Şampiyonası'na kadar, iki bin on altıya kadar grupta ve turnuvanın başlangıcında ilk maçları hep kaybetmişiz.
Hı hı.
Yani hep kaybederek başlamışız. Elde ettiğimiz başarıları yakalarken de grupta ilk maçı kaybederek yakalamışız. iki bin sekizde yarı finale giderken ilk maçı Portekiz'e kaybetmiştik. İşte iki bin iki Dünya Kupası'nda dünya üçüncüsü olurken ilk maçımızı kaybetmiştik Brezilya'ya.
Hı hı.
Gibi gibi. Yani biz aslında yenilerek başlamaya alışığız bu büyük finallerde. Olası bir yenilginin, hani yenileceğiz demiyorum da olası bir yenilginin de bizim planlarımızı çok şaşırtacağını zannetmiyorum. Biz bir şey başarıyorsak yenilmemize rağmen bile başarmışız bu zamana kadar.
Senin de dediğin gibi hemen bıraktığın yerden devam edeyim. Bir şekilde sürekli turnuvalara katılan bir ülke değiliz ama katıldığımızda da iz bırakabiliyoruz bir şekilde.
En renkli takımlardan bir tanesi oluyoruz.
Evet.
Mesela Müjdat'ın söylediğini biraz doksan dakika içerisine de sıkıştırabilirsin ya da yüz yirmi dakika içerisine. Maçın son yarım saatlerini hep farklı oynayan ve bu işe heyecan katan milli takım olmayı başardık. Hani Nihat'ların en son yaptığı iş herhalde bu Dünya Kupası ya da Avrupa Şampiyonluğu tarihindeki en keyifli takımlardan bir tanesi olmamızı sağladı.
Hı hı.
Aynı potansiyel var bu arada.
Var.
Var yani şu anda da.
Bir plan dahilinde oynuyoruz bu kez. Bence farklı olan o. iki bin sekiz biraz daha kaotikti. Yani takım içi dalgalanmalar performans olarak.
Evet.
Saha içerisindeki dalgalanmaları kimse kestiremiyordu. Biz de izlerken kestiremiyorduk.
Hı hı.
Rakipler de kestiremiyordu. Ama bu milli takım diğer bütün milli takımlardan, yani iki bin iki çok özel bir jenerasyondu. Onu ayrı tutuyorum. Ee, bu milli takım Plan, program çerçevesinde ne oynayacağını kestirebileceğiniz ve o planı e, sahaya yansıtabilecek taktiksel e, disipline ve taktiksel bütünlüğe sahip bir takım.
Şenol Güneş üzerinden okumak lazım.
Hı hı.
Mesela çok basit bir seçim yapacak. Cengiz Ünder hazır değil, Yusuf Yazıcı ile başlıyor. Yusuf Yazıcı'nın Burak'la olan diyaloğu bizim İtalya maçında topu ayağımızda tutarak savunma yapmamızı sağlayacak. Eğer çok baskı yersen savunma arkasına gidebilecek oyuncun da var. Şenol Güneş hani şimdiye kadar kulüp takımlarında bize bunu anlattı, oynattığı futbolla.
Hı hı.
Şimdi de milli takımda anlatıyor. Şenol Güneş'in ne oynatacağını, nasıl oynatacağını, ne düşündüğünü artık daha kolay anlayabiliyoruz. Biraz bunun avantajına sahibiz biz.
Şu da var ama oyuncular da buna hazır. Yani oyuncular da şimdi Çağlar, Premier Lig, Merih, İtalya, Kaan, işte İtalya, yani Cengiz, İtalya üstü.
Evet, evet.
Cengiz'i de hazırlık maçlarında istekli olduğunu gördük.
Evet.
Tekrar o eski Cengiz'i belki yakalarız.
Mesela Yusuf, Burak hepsi beş büyük ligde oynuyor.
Hı hı.
Bunlar ne demek? Taktiksel anlamda daha disiplinli organizasyonlarda önemli sorumluluklar alıyorlar. Bu daha önce mesela iki bin on altıda bu yoktu. Çünkü daha yerel bir milli takımdık. Sahada taktiksel kaos yaşamayacağız. Ben buna adım kadar eminim.
Hı hı.
Kazanırız, kaybederiz ama taktiksel bir bütünlükle oynayacağız. Ben bundan şüphe etmiyorum.
İki tane sıkıntımız vardı. Bence birini Okay performansıyla çözdük. Yani ön libero'da özellikle iyi sezon geçiren, mesela Taylan çok iyi sezon geçirdi ama milli takım için doğru mudur onu bilemem.
Hı hı.
Ama Okay Mehmet Topal'ın Valencia'ya gittiği döneme çok benziyor şu anda.
Hı hı.
Oradaki pozisyon bilgisini geliştirip geri dönen Mehmet Topal'a çok benzetiyorum. Okay bizim direnişimizdeki ilk ayrıntı.
Şimdi milli takımımızı konuştuk. Biraz da rakipleri mercek altına alalım istersen.
Hı hı.
Şöyle bir baktığında hem İtalya hem Galler hem İsviçre nasıl değerlendiriyorsun?
İtalya çok iyi bir takım. Yani gerçekten işte en son hazırlık maçında Çekya'yı dört sıfır yendiler ki Çekya'da finallerde yer alan takımlardan birisi.
Evet. Hı hı.
Ya bir kere işte belki sezon içerisinde gerçek ritmini bulamadı ama işte e, Verratti gibi, Jorginho gibi, işte e, Pellegrini gibi yani çok özel orta saha silahlarına sahipler.
Onlar da genç dinamik oyuncuları var. Hı hı.
Forvet hattından zaten bahsetmeye gerek yok. İşte Lorenzo Insigne olsun, Domenico Berardi olsun, Belotti olsun, Immobile olsun.
Hı hı.
Yani İtalya milli takımı belki doksanlardaki, hani benim izlediğim dönemi söylüyorum. Yoksa seksen iki Dünya Kupası'nı kazanan İtalya'yı çok överler veya geçmişte de çok iyi kadroları oldu ama yani bir Roberto Baggio yok belki.
Hı hı.
Bir Del Piero, bir Maldini, bir Nesta, bir Cannavaro, bir Buffon. Yani prime dönemlerinden bahsediyorum. Böyle sembol isimler yok belki ama çok modern bir e, topluluğa sahip İtalya milli takımı. Ve e, gerçekten de istim üstündeler. Çok formdalar ve çok özgüvenler.
Hı hı.
En büyük şanssızlığımız bu. Kağıt üstünde çok iyi bir Fransa'ya biz top göstermedik Konya'da.
Evet.
Ama o takım sezon bitmişti. Tüm oyuncular artık o sezonun yorgunluğuyla e, o maça çok da fazla bence odaklanamamışlardı. Biz bunu müthiş oyunumuzda e, kendi lehimize çevirmiştik. Ama bu İtalya milli takımı Roma'da oynayacaklar. Avrupa Şampiyonası'nın ilk maçı tam bir vitrin maçı ve hem gruplarda kusursuz bir performans hem hazırlık maçlarında dolu dolu geliyorlar.
Son sekiz maçı gol yemeden kazandı İtalya.
Yani çok sert, çok istim üstündeler.
Oradan alıp hemen sana sorayım Erman.
Bence avantajımız bu.
Sadece grubun değil, bence şampiyonanın favorisi olarak kendilerini görmeleri bence bizim için büyük bir avantaj. En sürprize açık maçlar ilk maçlardır.
Hı hı.
Ve biz bunu fazla özgüvenlerini kullanabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bundan çekinecek, mesela çok baskı yiyeceğimizi düşünmüyorum. Mutlaka pas trafiğinde biz de olacağız. Yani İtalya risk alarak oynamak zorunda kalırsa buna cezayı kesebilecek bir milli takımımız var.
Çekinmeyeceğiz ama çok potansiyel bir takıma karşı oynayacağız. Ben bunu tekrar ediyorum. Erman'a katılıyorum. Biz saha içerisinde büyük kaoslar yaşamayacağız bence ama kritik anlarda, gol noktalarında, hücum atraksiyonlarında onların kaliteli ayaklarına çaresiz kalabileceğimiz anlar olabilir. Biz de bulabiliriz pozisyon. Biz de İtalya'nın çok favori çıktığı bir maçta tehdit yaratabilecek elbette ki potansiyele sahibiz ama yani ilk maçın favorisi İtalya. Ben bunu açık yüreklilikle söyleyebiliyorum.
Gruba oldukça hakimsiniz. Şimdi biraz test edelim mi? beş soruluk bir quizimiz var. Ben e, sorulara, sorulara başlayacağım.
Oldukça hakimsiniz derken
E, siz de birbirinizi artık tamamlayarak doğru cevabı vermeye çalışacaksınız. Hazır mısınız? Başlıyorum ilk soruyla.
Hazırım.
Sorular kolay.
Çıtayı yukarı çıkarttın ama hadi bakalım.
Kolay diyorum. Bilmeniz <laughs> lazım.
<laughs> Şu anda çıta giderek yükselmeye devam ediyor.
Bilmezseniz ayıplayacağım ona göre. A grubundaki takımlar grup maçlarını hangi şehirlerde oynayacaklar?
Bunu biliyorsun ama.
Roma ve Bakü.
Yani Roma ve Bakü.
Biliyoruz deyip Erman'a döndü
<laughs>
Yani
o yüzden
Yani
kolayını bana sordu, öbürlerini sen alırsın biraz.
hayır.
Gruptaki takımları FIFA Dünya Sıralamasındaki yerlerine göre üstten alta doğru sıralayınız. Müjdat, senle başlayayım.
Üstten alta doğru. İtalya, Belç e, Belçika nereden çıktı? İtalya, İsviçre, Galler.
Evet. İtalya yedi, İsviçre on üç, Galler on yedi, Türkiye'de yirmi dokuz. Gruptaki takımların kadrolarında yer alan en yaşlı oyuncu kimdir? Erman, sana sorayım o zaman.
Kimdir? Bizde Burak Yılmaz var.
Evet.
İtalya'da Chiellini var. Sanırım odur.
Evet.
Tuttu değil mi?
Tuttu. üçte üç. Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası elemelerindeki en golcü futbolcusu kimdir?
Avrupa Şampiyonası elemelerinde.
Evet.
Cenk Tosun.
Tam söyleyecekti. Tam ağzının ucundaydı.
Gol olur. Yani
<laughs>
Bu arada Cenk'in olmaması da bir şanssızlık ama
<laughs> çok çok büyük şanssızlık.
Evet.
ben Halil Dervişoğlu'nu da çok merak ediyorum. Yani çok fazla e, detaylı konuşmuyoruz. Çok genel toparlamak için ama kaoslar, krizler fırsat yaratır ya.
Hı hı. Evet.
Evet.
Onlardan birine tanıklık edebiliriz. Dileriz de ederiz. Yani Halil dileriz Burak'a çok e, ekstra performans gösterebilir. Tabii Enes Ünal da var. Yani diğer oyuncularımız da önemli katkı verebilir ama yani Cenk Tosun'un olmadığı denklemde kimse Halil Dervişoğlu'nu düşünmüyordu.
Hazırlık maçlarında da iyi performans göstermişler.
O da çok sıcak geliyor turnuvaya.
Hı hı.
Merak ediyorum açıkçası.
Yerine değil de yanına olursa iş yapar.
Yani Burak'ın yanına.
Manşeti vardı.
Yerine değil yanına.
Evet. Yerine çok zor Burak'ın yerinde oynamak. O stoperlerle boğuşmak için hazır mı değil mi Halil?
Hı hı.
O tartışılır ama Cenk Tosun elbette ki hazırdı.
Ama iyi bir kan katacak milli takıma, o kesin.
İnşallah.
Dinamizm.
Türkiye haricinde gruptaki diğer takımların teknik direktörleri Türkiye'de hangi kulüpleri çalıştırmıştır?
Galatasaray, Mancini.
Evet, diğerini de senden alacağım.
Samsunspor, Petkovic.
Siz soruları mı aldınız öncesinde, ne yaptınız? <laughs>
Vermiyorsunuz ki.
Çok teşekkür ediyorum. beşte beş hem de çok kısa bir sürede.
Biz Petkovic'in Samsunspor'da
beşte beş.
Petkovic'i bilmiyordum ben, hatırlayamazdım da.
olur mu beraber maçına bile gittik ya. Samsunspor.
Sabah ne yediğimi bilmiyorum ben, sen soruyorsun.
Oo.
Bunamaya başladı.
<laughs>
<laughs> Yaşlılık.
Maalesef. Maalesef.
Teşekkür ediyorum. Evet, Erman Özgür ve Müjdat Muratoğlu ile birlikte A grubunu değerlendirdik. Bir sonraki grupta görüşürüz.